Arkadaşlar şunu kapatayım ben hemen. Beyza beni çağırdı şey videosundan sonra. E, komşu videosundan <laughs> sonra. Ben de dedim ne oldu? Bana söylemedi. Ben şimdi ona teleportlanıyorum. Ne olduğunu çok merak ediyorum <laughs> Beyza. Evet.
Arkadaşlar önce iki tane şey yapacağım. Önce evimi tanıtacağım. Sonra asıl konuya geçeceğim.
Beyza kötü kal.
Arkadaşlar burada banyom var.
Evet zaten kötü. E ne oldu? Ne olmuş Beyza?
Burada Ece, dur evimi tanıtayım ondan sonra göstereceğim. Arkadaşlar bu arada bu evi bugün aldım. Ee, Ece neredesin?
Nerede gizli yer falan mı var ya burada? Ne olmuş olabilir ki?
Yok. Ya yok. Arkadaşlar burası benim pet odam.
Evet.
Şöyle şurası Ece gel asıl e, odamızı gösterelim.
Evet.
Evimizdeki önemli yeri.
Burada o ses yapmayı düşünüyoruz. <laughs>
Evet arkadaşlar bir de arkadaşlar ikimizin bir odası var.
Ya da Beyza dur. Yeteneksizsiniz Türkiye yapabiliriz. Yeteneksizsiniz Adopt Me. Bu daha iyi olur ama.
Allah Ece beni havuza düşürdü.
<laughs> Düştü.
Ece asıl bizim odamızı göster. Ama sonra en asıl odayı, şey, en asıl şeyi yap, göstereceğim.
Tamam geldik. Ha burada bizim oda işte. Bey.
Arkadaşlar burası da bizim odamız.
Koltuğu neden kaldırdım?
Bu ev benim söylediğim gibi.
Güzeldi.
Evet arkadaşlar şimdi gelelim asıl konuya. Ece gel. Kapıdan çık, evden çık, evden çık.
Hı, çıktım. Evet.
Gel benimle. Arkadaşlar e, asıl konuya geçtiğimde sonra e, bir şey isteyeceğim sizden. Çıkış nerede? Ha. Gel.
Geldim. Evet arkadaşlar Beyza sesini kapattı. Neden bilmiyorum. Neyse gidelim. Ya merak ediyor şimdi insan. Ne gösterecek? Saçma sapan bir şeyse bu videoyu yayınlayacağım. <laughs> Değilse bile yayınlayacağım. Ne yapıyorsun? Lan yürü yürü. Allah'ım.
Gel. Gel. Gel, gel, gel.
Geliyorum. Evet geldik. Ne yapacağız?
Allah bir dakika dondu ben de şu an atlarken.
Neon kedi mi yapacağız?
Gel. Arkadaşlar bizim biriktirdiğimiz şu anda tam bize yetecek kadar kedi var. Kedi var. Arkadaşlar bu megaman yapacağım. Ama e, şu an arkadaşlar beş tanesi full grow. Yani son seviye.
Beyza sana bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar.
Sana bir şey söyleyeceğim. Neonları da büyütmek zorundayız. Mega yapmak için.
Evet onu biliyorum. O çok can sıkıcı arkadaşlar. Ee, hayır neyse yerleştirelim arkadaşlar. Şu an beş tane full grow
Beyza beni de neon yapabiliyor muyuz? Bu ne vuran arkadaşlar? Ben büyütüp büyütüp Beyza'ya verdim. İkisini ben büyüttüm. Birini ben aldım büyüt.
İkisini ben.
Hayır, ikisini sen büyütmedin. Birini ben aldım. Allah'ım yarabbim. Birini bana arkadaşlar. Böyle bisiklet vermiş birine.
Arkadaşlar geldi kedim. Hangi renk? Hangi renk?
Pembe.
Hangi renk?
Pembe. Ne?
Aa, çok güzel. Çok güzel rengi oldu.
Evet. Bende de ondan var Beyza'cığım, biliyorum.
Arkadaşlar bizim şu an üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane fullenmiş full, full grow kedimiz var. O birileri de normal e, dört, beş, altı tane kedimiz var.
Evet arkadaşlar, Mega Neon yapmamızı istiyorsanız like atıp, yani bunlar boşa büyümüyor. Bunları biz büyütüyoruz. Emek veriyoruz. Ben de ne yapacak ya? Seninle konuşmak istemiyorum. Bu muydu önemli diye getirdiğin? Ben dedim ne oluyor? Ece, Ece koş, Ece koş. Ece çabuk Adopt Me'ye gir, Ece, Ece, Ece dedim. Ben dedim evde bir şey oldu. Bak bir şey oldu.
Öyle bir şey yok. Evet sen iki dakikada nasıl düzenleyeyim Ece? Arkadaşlar buna hemen e, o komşu videosunu çektikten sonra hemen ama hemen çektik.
Düzenleme değil.
Bir dakika. Adı.
Ama bu ondan önce yayınlanacağı için.
Aa bir dakika şu pedi almaya çalışacağım. Bunu.
Frost'u mu? Beyza.
Evet.
Rüyanda bile alamazsın.
Ya arkadaşlar Ece bana üç başlı köpeği geri verdi.
Evet verdim arkadaşlar. Dayanamadım, bilmiyorum. Çok ağladım videodan sonra, ben de vereyim dedim. Bir büyüklük yapalım dedik.
Evet. Evet. Evet.
Beyza tavus kuşunu al. Arkadaşlar Beyza tavus kuşu varmış, vermiş. Neden veriyorsun kardeşim?
Arkadaşlar tavus kuşumu geldim. Ee, şu tavus kuşunu Ece gel gösterelim.
Biliyorum biliyorum. Onu herkes biliyordu canım, bir ara geldi.
Bir kokumu arkadaşlar aldım. Üç başlı köpeğime verdim.
Allah cezanı verdi zaten sonra. Neyse devam <laughs> ediyoruz.
Neden? Neden? Bir dakika, değerli reşit değil mi?
Bu daha değerli bu arada. Bu Robux'la alınabiliyor sadece.
Neden?
Bu sadece Robux'la alınabiliyor. İkisinin de süresi geç. Yo bir dakika bir dakika. Onun süresi geçti galiba. Pet Shop'a bir bakalım.
Bu, bu, bu. Peacock'un bunun da süresi hala aynı bence.
Aa bu varmış. Üç baş. Aa evet, ikisi de bulunuyor. Evet ama tavus kuşu daha zor bulunuyor ve daha pahalı pet olduğunu hatırlıyorum. Bakmaya üşeniyorum.
Ama arkadaşlar işte right'tı yani.
Bence bu daha iyiydi. Ama arkadaşlar Beyza'nın boş boş... Bir dakika. Beyza bir tane hediye açabiliyor musun? Açsana arkadaşlarımız için. Ben para...
Ee, arkadaşlar e, an tam olarak üç yüz otuz dokuz T L'm var.
<laughs> Bence şundan alabilirsin iki tane.
Neyden? Bir dakika, ben şu an e, Pet Shop'a girdim.
Bundan. Gel gel. Çık Pet Shop'tan. Bak bunu alabilirsin Beyza'cığım.
Ece bir dakika, şu an çok önemli bir trade yapıyorum. Çok güzel bir trade yapıyorum. İnşallah kabul eder.
Ya Beyza.
Hangisi?
Sen her şansın arkadaşlar. Ben trade konusunda çok şanssız bir insanım.
Ece hangisinden alayım? Or benim şu an küçüğe yetiyor param.
Yani küçüğe mi yetiyor ortaya diyor. üç yüz diyordun, beş yüz diyordun. Bir şey diyordun, aç bunu.
Hayır üç yüz demedim. yüz elli dokuz var şu an.
Beyza alabiliyorsan al.
Gerçekten şu an yüz elli dokuz T L'm var.
Hadi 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 hadi. Of, tamam ya, aç onu. Bundan iki,
Ece gerçekten yemin ederim şu an benim yüz elli dokuz T L'm var.
bundan iki tane aç. Bundan iki tane aç.
Ne?
Bundan iki tane aç o zaman. <laughs> Fakir.
İki tane alayım. Arkadaşlar bu benim paramı batıracak.
Yani bende de bin yedi yüz liracık var. Hadi al.
Allah! bin yedi yüz elli çok e, fazla Ececiğim canım. Arkadaşlar bu arada ben bir kere üç yüz, hatta bugün de üç yüz küsürlerde bir şey biriktirdim. Yani üç bin küsürlerde bir şey biriktirdim.
Zaten o evi alman için üç bin T L biriktirmen gerekiyor. iki bin beş yüz pardon.
Hayır, iki, iki yüz elli.
iki bin iki yüz elli Beyza.
iki bin.
E, arkadaşlar Beyza daha e, birinci sınıfta olduğu için pek bir bilmiyor.
Hayır arkadaşlar, karıştırabiliyorum arada ama asıl fiyatlarını biliyorum. Ece aldım hadi. Birini sen, birini, birini ben sana vereyim bir dakika.
Yani.
Aynen açacağız.
Tamam tamam. <laughs> Ver bana. Derin diye biri attı. Legend diyeceğim. Canım benim boynuzum yeter. Seni boynuzlarım. Heh.
Ana dur. Dur.
Ya.
Unicorn'dan trade atıyorum. Aa uygun çıktı.
Ya. O da kabul edecek ya. Üç.
Ay, Ece hazır. Dur dur dur. Aynı hizaya gelelim dur. Dur kıpırdama yerinde ya.
Ya kıpırdamıyorum kendi kendine niye? Üç, iki, bir. Ne çıktı?
Benimki kanun çıktı Ece, seninki ne çıktı?
Alaaddin'in sihirli lambası çıktı.
<laughs> O da arkadaşlar kanun aynı derdi.
Ee, kola çıkmış. Dur Beyza ayağını tutsana içeyim dur ağzına. Ağzıma koy. İçemedim, petini yaladım yanlışlıkla.
<laughs> Olmasın.
Ya ya yalamamıştır inşallah. Neyse o zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Be Beyza sana bir şey söyleyeceğim. Bu video on dakika olmuş.
Oo.
Nasıl geçti ya? Neyse o zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.